Hey Mike, hey Moe.
Oh.
Vay be, bu kocaman bir kardan adam olacak. İyi iş Moe.
Oh yeah.
Oh, aman Allah'ım. Kaçın. Dikkat edin. Mo!
Oh. Whoa.
Of, Moe kas katı donup kalmış.
Wow.
Ne yapmalıyız? Güzel fikir. Maverick onu kurtarır.
Aha.
Maverick, çabuk gel. Acil bir durum var.
Aha.
Hadi. Moe kaydı ve buzlu nehre düştü. Ne yapmalıyız?
Manana, manana, inamama.
İyi fikir. Umarım yardım ederler.
Hey.
Oh.
Mama.
Milo ve Mitch, hızlı bir şekilde yardımınıza ihtiyacımız var. Yıkıcı gülleniz var mı?
Ah.
Harika. Kaybedecek zaman yok. Maverick'i takip edin.
Bak Mike, Maverick burada
Mene?
Hey.
ve yardım getirdi.
Oh.
Oh.
Mike haklı. Moe'yu sudan çıkarmalıyız. Bunu tutabilir misin?
Oh.
Vincini kullan. İşte bu kadar. Başarıyorsun. Oh-oh, akıntı onu uzaklaştırıyor. Çek. Harika iş çıkardınız çocuklar. Başardınız.
Hey.
Of, kas katı donmuş. İyi misin Mo? Üşüdün değil mi?
Mama, mama, di la la.
Haklısın Maverick. Miranda ona yardım edebilir.
Hmm.
Bekle. Miranda, yardıma ihtiyacı olan bir hastamız var. Sıcak su şişelerin var mı?
Hmm?
Harika, hadi gidelim.
Ha.
Hey, hey. Ha. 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 Oh. Oh.
Tamamlanmış kardan adam harika görünüyor.
Oh.
Katkıda bulunup bitirmelerine yardım etmeniz çok hoş Milo ve Mitch.
Lili Mali Babo.
Miranda'nın sıcak su dolu şişelerinin ve sıcak çikolatanın seni ısıtmasına çok memnun oldum Mo.
Yeah. Huh.
Güzel bir takım işi oldu bugün. Karda iyi eğlenceler. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Yeah.